Haplarla ilgili ne düşünüyorsunuz? O zayıflatma hapı adı altındaki şeylerle.
Evet.
Bir de aktarlarda falan da mesela işte diyorlar ki işte şu çayı iç zayıflıyorsun ya da şu işte şundan bir avuç ye, Allah her yerim şey oldu.
İncelme.
Bundan bir avuç ye şey oluyorsun, zayıflıyorsun.
Ya bunlar aslında tehlikeli öneriler. Şöyle, o zayıflama çaylarının bir kısmı tamamıyla su atımına yöneliktir. Yani diüretik dediğimiz vücuttaki fazla suyun atımına yönelik çaylar. O çayları lütfen üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen ve lütfen çok dikkatli kullanın. Bir gece e, tansiyon düşüklüğüyle yerlerde sürünerek uyanabilirsiniz. Bunlar tehlikeli çaylar. Hipertansiyonunuz varsa o çayları hiç kullanmamanız lazım.
Hiç oo.
Çünkü elektrolit dengenizi bozuyorsunuz. Daha dünyada bir çay e, üretilmedi ki yağları eritsin. Yani öyle bir çay olsa biz de öneririz memnuniyetle. Ben kendim de kullanırım yani. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla da e, çayları şöyle bir kenara bırakalım. Ama melisa çayı, ada çayı bunlar güzel çaylar. Bunları için, bunları hiçbir şey söylemiyorum. Zayıflama çayı diye yazıyorsa bu işte bir tehlike var demektir. E, bitkisel, bitkisel haplar, içinde ne olduğu bilinmeyen. Bunların bir kısmı Tarım Orman Bakanlığı aracılığıyla giriyor. Bitkisel ama size yani hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Dolayısıyla da fazladan kullanıyorsunuz. Bir de haplar var. İşte haplar tehlikeli.
Hı hı.
Yani o hapları aldığınız zaman ya yağ metabolizmanızı bozarsınız, bir kısmı ona yöneliktir. Ya da e, metabolizmayı hızlandırmaya yönelik merkezi sinir sistemini harap eden haplar. Dolayısıyla da o haplara hiç meyil etmemekte fayda var. Yani ben yirmi yedi senelik diyetisyenim, daha bir kere hiçbir danışanıma bitkisel e, değil ya da o olmayan neyse hiçbir tane hap önermemişimdir.
Zaten o hapın da bitkisel olması, yani o bitkinin hap haline gelmesi için zaten bitkisellikten çıkmış olması <laughs> gerekiyor mu?
Tabii ki bitkiyi kendi bitki yiyin.
Yani.
Mesela maydanozun suyunu kaynatırlar, içerler, işte cevizi suya batırırlar, içerler. Bunlara gerek yok ki, maydanozun kendisini yiyin. Cevizin kendisini yiyin. Yani onların hepsi fasafiso laflar. Yani çok anlamsız şeyler.
Evet, öteki şey de yapacağım. Mesela hani tuvalete çıkamıyorsan kayısını yiyeceksin. İşte maydanoz, e, su atmak istiyorsan maydanoz suyunu içeceksin.
Evet, evet, evet. Suyuna da gerek yok. Kendisini yiyip üzerine su için. Aynı işlemi görüyor zaten.
Ha, aynı işlemi görüyor. Orada birleşiyor zaten <laughs> midede.
E tabii ki yani. Yani o, o zaman ben üzülüyorum, maydanozu üzülüyorum. Çünkü maydanoz aynı zamanda C vitamininden, A vitamininden, E vitamininden ki bunların hepsi antioksidan vitamini, zengin.
Peki onda şey yapabiliyor muyuz? Mesela maydanozun üstüne limonu falan da sık, hani öyle kuru kuru yiyeceğini, hani öyle daha bir tat, tatlandırıp.
Hiçbir şey olmaz. Tabii tabii tabii.
Şu maydanozun suyu da bir fena yani, Allah affetsin.
İşte niye o fenalığa yakalanasınız ki? Yani normal maydanozu, limonunuzu sıkarsınız. Her e, sabah mesela bir avuç maydanoz yemeye çalışın. Eğer maydanoz sevmiyorsanız, hani bir kısım da sevmiyor, çiğ yemekten hoşlanmıyor. Onun alternatifi ne olabilir? Roka olabilir, tere olabilir. Yine potasyumdan zengin, su atımına yönelik.
Hmm.
Otlar diyelim.
Onların hepsi otlar.
Tabii ki.
Hay Bengül Hanım, çok güzel, çok bilgilendirici bir sohbetti. Çok çok teşekkür ediyorum size geldiğiniz için, bizi bilgilendirdiğiniz için.
Rica ederim. Ben de çok keyif aldım.